Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, İslam medeniyeti infak medeniyetidir. Fakiri, garibi, düşkünü, zayıfı düşünebilmek, paylaşabilmektir. Komşusu açken kendisi tok yatan bizden değildir. Hakikatini iliklerine kadar işleyebilmek, yaşayabilmektir. İşte yine müftülüğümüzün hizmet alanlarından olan Kazım Bulut Kur'an kursumuzdaki hocalarımız 80'e yakın kolilerle, yardım kartlarıyla beraber tespit etmiş oldukları fakirlere ulaşacaklar. Onların hayır duaları alacaklar. Ve bu hayır duadan hem sebep oldukları için kendileri, hem bu hayır ve hizmeti yapan, destek veren zengin kardeşlerimiz, imkan olan kardeşlerimiz bu duadan istifade edecekler. İnşallah bu duaların Rabbimizin katında da makbul olmasıyla ülkemiz ve milletimiz için daha hayırlı günlere kavuşmuş olacağız. Cenab-ı Hak bütün yardım sahibi kardeşlerimizden, destek verenden razı olsun. Bizim bu yardımlarımızı kabul eden, bizim için ahiret azığı taşıyan fakir kardeşlerimizden Allah razı olsun. Allah hepsinin karşılığını lütfeylesin. Özellikle bu hizmeti yürüten, bu çalışmayı organize eden hocalarımıza sizler huzurunda çok teşekkür ediyorum. Bu etap etap Alanya'mızın her bir köşesinde gayretler ortaya çıkıyor, faaliyetler kendini gösteriyor. Bugün de Kazım Bulut Camisi'nde Hacı Gülser Bulut Kur'an kursunda biz bu çalışmayı yaptık. Yapılan çalışmalarda Hacı Gülser Bulut Kur'an kursumuzda hoca hanımlar bu çalışmayı icra ettiler. Şimdi buradan da fakir ve fukaraya ulaştıracaklar. Allah onlardan razı olsun. Kendilerine, Alanya'mız halkına çok çok teşekkür ediyorum. Hem kartlara hem bu koliler için güzel emekler sarf etmişler. Cenab-ı Hak katında makbul eylesin inşallah.